Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde konumuz eş maliyet doğrusu fonksiyonu ya da bir diğer adıyla maliyet kısıtı fonksiyonu. Önceki derslerden hatırlayacağınız gibi emek ve sermaye girdilerini kullanarak üretim yaptığını varsaydığımız temsili üreticimizin yaptığı üretimi eş ürün eğrileri aracılığıyla ifade ediyoruz. Bir eş ürün eğrisinin üstündeki tüm noktalar aynı toplam üretimi ifade ediyordu. Eş ürün eğrileri orijinden ne kadar uzaklaşırsa toplam üretim o kadar artıyordu. Üretim teorisine göre üreticiler ellerindeki parasal imkanlarla, yani katlanmaya razı oldukları maliyetle en yüksek toplam üretimi gerçekleştirmeye çalışırlar. Bu yaklaşım tüketici dengesinde tüketicinin toplam faydayı maksimum yapmayı hedeflemesine çok benzer. İşte temsili üreticinin belli bir parasal imkanla ya da katlanabileceği maliyetle kullanabileceği emek ve sermaye bileşimlerini gösteren fonksiyona eş maliyet doğrusu fonksiyonu ya da maliyet kısıtı fonksiyonu deniyor arkadaşlar. Maliyet kısıtı fonksiyonu geometrik ve cebirsel olarak bütçe kısıtı fonksiyonuyla birebir aynıdır. Bu nedenle daha önce izlemediyseniz veya konuyu tekrar etmek isterseniz bütçe kısıtı fonksiyonunu incelediğimiz kırkıncı ve kırk birinci mikro iktisat ders videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Maliyet kısıtı fonksiyonunu bir örnekle açıklamaya başlayalım. Temsili üreticimizin üretim yaparken harcayabileceği maksimum paranın bin lira olduğunu varsayalım arkadaşlar. Üretimde kullanılan iki girdiden biri olan emeğin fiyatı W veya P L ile gösterilsin iki yüz. W'yu ya da P L'yi emeğin fiyatı yani ücret olarak anlayalım. Bir birim emeği kiralamanın bedelinin iki yüz lira olduğunu düşünebiliriz. R harfi veya P K ile sermayeyi kiralamanın bedelini anlatıyoruz. Yani bir birim makinayı, bir birim sermayeyi belli bir dönem için kiralamak için ödenmesi gereken bedel iki yüz elli lira olsun. Buna göre temsili üreticimizin elindeki bin lirayla kullanabileceği maksimum işçi sayısı, kiralayabileceği maksimum işçi sayısı toplam maliyetin T C'nin P L'ye bölünmesiyle bulunur. Kullanılabilecek maksimum sermaye miktarı da yine toplam maliyet dediğimiz bedelin sermayenin fiyatına bölünmesiyle bulunur arkadaşlar. Buna göre üreticimiz elindeki parasal imkanla en fazla beş birim emek kiralayabilir, yine en fazla dört birim sermaye kiralayabilir. beş birim emek kiraladığında hiç sermaye kullanmaması gerekir. dört birim sermaye kullandığında da hiç emek kullanmaması gerekir anlaşıldığı gibi.
Bu beş ve dört değerlerini eksenlerde ilgili yerlere yazdığımızda ve bu noktaları birleştirdiğimizde maliyet kısıtı fonksiyonunu elde etmiş oluruz. Adından da anlaşılacağı gibi eş maliyet doğrusunun üstündeki bütün noktalarda toplam maliyet eşittir. Bakın A noktasında üreticimiz dört birim sermaye kiralıyor. Bir birim sermayenin iki yüz elli lira olduğunu biliyoruz. dört birim sermaye bin liraya mal olur. C noktasında beş birim emek kiralanabiliyor. Bir birim emek iki yüz lira olduğuna göre beş çarpı iki yüz. Bakın bu noktada da bin lira harcanır. iki birim sermaye ve iki buçuk birim emek kullanıldığında da toplamı bin lira yapacaktır arkadaşlar. iki birim sermaye iki çarpı iki yüz elliden beş yüz, iki buçuk birim emek iki buçuk çarpı iki yüzden yine beş yüz yapacak ve toplamı yine bin lira olacaktır. Buna karşılık E gibi eş maliyet doğrusunun dışında kalan bir nokta üreticinin parasal imkanlarını aşacaktır. Yani üretici bin liralık bir maliyetle bu girdi bileşimini temin edemez. Çünkü E noktasında bakın üç birim sermaye ki yedi yüz elli lira yapar. dört birim emek dört çarpı iki yüzden sekiz yüz yapar. E noktası için bin beş yüz elli liraya ihtiyaç vardır. Ancak üreticinin bin lirayla üretim yapmaya çalıştığını başta söylediğimize göre eş maliyet doğrusunun dışındaki noktalar üreticinin parasal imkanlarını aşar. Bu noktada üreticinin borç bulma, kredi bulma gibi imkanlara sahip olmadığını varsayıyoruz. Eş maliyet doğrusunun içindeki noktalarsa, içinde kalan noktalarsa bakın D gibi üreticinin elindeki parasal imkanların tamamını kullanmadığı bileşimleri gösterir. D noktasında üretici bin lirasının tamamını harcamamıştır. Amaç en yüksek üretim düzeyine ulaşmak olduğu için üreticinin elindeki paranın tamamını kullanmaması durumu da tercih edilen bir durum değildir. Eş maliyet doğrusunun negatif eğimli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Fonksiyonun eğimi alfa açısının tanjantı ile hesaplanır bilindiği gibi, yani karşı bölü komşu. Alfa açısının tanjantı eksi dört bölü beştir. Yani fonksiyonun eğimi eksi sıfır virgül sekiz çıkacaktır. Bu eğim değerini hesaplarken kullandığımız bu dört sayısını toplam maliyeti sermayenin fiyatına bölerek bulduk. Yani T C bölü P K, bakın buradaydı. beşi bulmak için de toplam maliyeti emeğin fiyatına böldük. Yani bin bölü iki yüzden beşi bulmuştuk. T C bölü P K bölü T C bölü P L işlemi yapılırsa eğimin eksi P L bölü P K olduğunu tespit ederiz. Buna göre maliyet kısıtı fonksiyonunun eğimi eksi P L bölü P K'dır. P L emeği kiralamak için ödenen bedel, P K da sermayeyi kiralamak için ödenen bedeldi. P L yerine, yani emeğin fiyatı yerine W sembolü de kullanılabilir. W wage'i yani ücreti ifade eder. P K yerine de R harfini kullanabiliriz. Tekrarlarsak eş maliyet doğrusunun eğimi eksi P L bölü P K veya eksi W bölü R şeklinde ifade edilir. Maliyet kısıtı fonksiyonunu çizerken kullandığımız emeğin fiyatı, sermayenin fiyatı ve üreticinin katlandığı maliyet değişkenleri değişirse maliyet kısıtının konumu, eğimi değişebilir. Bakın ilk örneğimizde emeğin fiyatı iki yüz lira, sermayenin fiyatı iki yüz elli lirayken maliyet kısıtı fonksiyonu kırmızı renkle çizilmiş görünüyor. Üreticinin üretim için katlandığı maliyet bin liradan iki bin liraya çıkarsa, üreticinin kullanabileceği, kiralayabileceği sermaye miktarı dörtten sekize çıkar. Kullanabileceği maksimum emek miktarı da yine beşten ona çıkar. Bu durumda maliyet kısıtı fonksiyonu paralel bir şekilde sağa kayacaktır. Görüldüğü gibi fonksiyonumuz paralel bir şekilde sağa kaydı. Üreticinin emek ve sermaye kullanım imkanları arttı. Fonksiyonun eğimine bakacak olursak, başlangıçta eş maliyet doğrusunun eğimi eksi dört bölü beşti. Katlanılan maliyet arttıktan sonra eğim eksi sekiz bölü on oldu. İki durumda da maliyet kısıtı fonksiyonunun eğimi eksi sıfır virgül sekiz olur. Maliyet kısıtı fonksiyonu çizildikten sonra emeğin fiyatı sabitken, üreticinin katlandığı maliyet sabitken, üreticinin sermaye kiralamak için ödediği bedel düşerse, yani sermayenin fiyatı iki yüz elli liradan yüz yirmi beş liraya düşerse, üreticinin sermaye kiralama imkanları artar. Bakın dikey ekseni kestiği nokta artık dört değil sekiz olur. Ama emek kiralama imkanlarında bir değişme olmadı. Dolayısıyla yeni maliyet kısıtı beş noktasıyla sekiz noktasını birleştiren fonksiyon olacaktır. Yeni maliyet kısıtımız sekiz ve beş noktalarını birleştiriyor.
Ve dikleşmiş oluyor. Dikleşen fonksiyon eğimi artmış fonksiyondur. Maliyet kısıtı fonksiyonunun eğimi eksi dört bölü beş iken şimdi artık eksi sekiz bölü beş. Negatif eğimleri kıyaslarken mutlak değeriyle kıyasladığımızı hatırlatalım. Eğimde bakın bir artış oldu. sekiz bölü beş büyüktür dört bölü beşten. Dikey eksende gösterilen girdinin fiyatının düşmesi maliyet kısıtı fonksiyonunu dikleştirir, eğimini arttırır. Yatay eksende gösterilen girdinin fiyatında değişiklik olursa, bakın son olarak bunu inceleyelim. Yani emeğin fiyatı iki yüzden beş yüze çıkarsa mesela, sermayenin fiyatı ve üreticinin katlandığı maliyeti yine sabit kabul ediyoruz. Bu durumda üreticinin kullanabileceği maksimum emek miktarı artık beş adet değil iki adet olacaktır. Çünkü bini beş yüze böldüğümüzde iki değerini buluruz. Fonksiyonun eğimi yine artar diyeceğiz. Çünkü fonksiyonun eğimi eksi dört bölü beş iken değişiklikten önce şimdi eksi dört bölü iki oldu. Negatif eğimleri kıyaslarken mutlak değeriyle kıyaslama yaptığımızı bir kez daha hatırlatayım. Arkadaşlar bu çizimlerin tam tersini yaparak da bu konuyu çalışmak mümkün. Yani üreticinin üretim için katlandığı maliyeti binden beş yüze düşürseydik, maliyet kısıtı fonksiyonu paralel sola kayacaktı. Ancak eğim yine değişmeyecekti. Ya da sermayenin fiyatını iki yüz elliden yüz yirmi beşe düşürmeyip beş yüze çıkarsaydık, maliyet kısıtının dikey ekseni kestiği nokta orijine yaklaşacaktı. Yani iki ve beş noktalarını birleştirmemiz gerekecekti. Bu durumda eğimin azaldığını söyleyecektik. Veya emeğin fiyatı iki yüzden beş yüze çıkmasaydı da iki yüzden yüze düşseydi, maliyet kısıtı fonksiyonunun yatay ekseni kestiği nokta orijinden uzaklaşacaktı. Eğim artmayacaktı, tersine azalacaktı. Bu aşamaya kadar üreticinin üretim düzeyini ifade eden eş ürün eğrilerini ve parasal imkanlarını ifade eden maliyet kısıtı fonksiyonunu incelemiş olduk. Bundan sonraki dersimizde maliyet kısıtı fonksiyonu ve eş ürün eğrilerini bir arada ele alıp üreticinin en yüksek üretim düzeyine ulaşmak için kaç birim emek, kaç birim sermaye kullanması gerektiğini tespit edeceğiz arkadaşlar. Bu tespite üretici dengesi adını vereceğiz. Henüz kanala abone olmayan arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Dersin faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı da unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.